Ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yağmıştı tipi.
Bak pusuyordu mesela amına.
Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi.
Öldürdüm.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Burada
Yat esmer kalk sarışınlar.
İlk takedown'umuzu da yaptık.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Arabam basık her yer tümsek.
Yo yo yo, biz iyiyiz, biz iyiyiz.
Gitse de evlere gitsek.
Nasıl iyiyiz oğlum?
Tak tak kızların hepsi.
<laughs>
Bir tane engineer var ama.
İyiydik. İyiydik.
Kapıda kim var?
İyiydik.
İyiydik ama.
Anlık iyiydik. Yanmıyorduk.
Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Tak tak kapıda kim var?
Geliyor bir şey geliyor. Araba geliyor sana doğru.
Şu anda kutuplardayım.
Patlattım.
Tak tak kapıda kim var?
Kaçamadım. Tamam, bunları da vurduk. Arkam var. Ganır kere amına koyayım senin. Nereye vuracağım oğlum? Oğlum neredesin ya?
Olduğu için daha onu daha yapmamışlar.
Evet.
Armaya boş ver. Armaya ara vermen gerekiyor. Vermezsen çünkü sıkılırsın. İyi tank patladı.
Yapacak bir şey yok.
Yok amına koyayım.
Burada aim konuşacak.
İlk takedown'umuzu da yaptık.
Sniper var. İşaretlediğim yerler.
İyi gidiyordum. Çok iyi gidiyordum.
Ya çok yani araba ekleseniz bari.
3 kişi pusuyor. Adam beni şeyle öldürmeye çalıştı, defibrilatörle. Bak yatmış burada, öldürüyor herkesi.
B'ye gidelim gel. Bak pusuyordu mesela amına koyayım. Öldürdüm.
Temizledim amına koyayım burayı.
Sıfır amına koyayım. Ya oğlum niye oradan bakıyorsun ya?
Oh.
Ben gidiyorum. Aldık burayı zaten. Eline bir şey alıp böyle şey yapman gerekiyor da ne bilmiyorum. Ben medya anlamadım kısaca.
Sikeyim böyle oyunu ya.
Bitti.
Bit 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 bit. Aldım.
Aldım. Ben gunner oldum. Tamam ben gunner'ım. Ben de yine arkaya bakıyorum.
Okey.
Bak arkaya bakıyorum ha.
Her yere bak. Her yere. Sadece arka değil.
O nasıl oluyor amına koyayım?
Her yere bak. Tek bir yere odaklanma.
Tamam.
Birini vur, dön hemen arka tarafına dön. Anladın mı?
Şöyle yapacağım.
Aynen. Taret olacaksın.
<laughs> Aynen diyor lan.
Killjoy taret.
Tamam.
Killjoy tareti gibi olacaksın. Şimdiden yıkalım şurayı.
Tamam. Engineer ol bir şey ol. Sol full sol. Sol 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 sol. Sol bak.
Oğlum sen ateş etsene amına koyayım. Bana bir şey söyleme. Ben görürüm vururum. Sen gördüğünü vur.
Uzakta ya. Uzakta vursam bile ölmez ki. Aa tankmış lan o.
Tamam patlattım.
Patladı. Nice. Bize engineer var mı tamir eden? Ben arka bakıyorum.
Yok.
Sol bakıyorum. Gördüm evde. Buradan çıkacağını. Arka?
Ne oldu?
Arka arka. Ne oldu oğlum?
Ben gunner şey değilim. Engineer değilim. Direkt tek yedik.
Çatıda falan. Çatılara bak. Yok maçtan olmaz çünkü adamlar bayağı buraya kadar sızmış. Hatta E'ye alıyorlar şu an. Var birileri haberin olsun. Öldü bizimki.
Sağda sağ yıksana. Sağa doğru yık. Öldü.
Önümüzde var. Burada.
Önümüz bakıyorum. Yok yok. Bura. Heh. Ben. Açıldı. İnip vurayım mı RPG?
Yo yo yo, biz iyiyiz, biz iyiyiz.
Nasıl iyiyiz oğlum? <laughs> Bir tane engineer var ama.
İyiydik, iyiydik, iyiydik.
İyiydik ama.
Anlık iyiydik, yanmıyorduk.
Aa biz yeniyoruz lan. Allah'ım lütfen şey yapma. Bir daha yenilmek istemiyoruz. Aa tank sağda sağda. Ben inip vurayım mı onu? Yanına.
Yarrak kafalı.
Kafe C'ye baksana. C'de bayağı adam çıkıyor. Heh oraya vur vur.
Bakıyorum ben, bakıyorum bakıyorum.
Solda solda var bir tane. Ben inip tamir ediyorum seni. La onu vursanız artık. <laughs>
Benim tank komple bug'a gitti. Ne üçüm çalışıyor ne başka bir şeyim çalışıyor.
Ben de. Ben kafayı koyacağım şimdi.
Kanka nereden vuruyorlar?
Yapma yapma yapma.
Her yerden.
Yaptım beyler, yapacak bir şey yok.
Lan lavuk.
Tamir ettik.
Aa bizde hala.
Amına koyayım bu ne ya?
Gel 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 gel. Ne yapıyorum bunu?
Atayım şunlardan 2-3 tane.
Sola at, sola atsana. Şuraya.
Nerede? İşaret at Q'yla.
Tunceli'ye. Direkt mi? İlk kez vurdum.
Ananı sikeyim ya, çok kalabalık.
Patladı direkt, patladı direkt, patladı direkt.
İkinci kez vurdum bak. Nice.
Kanka 2 kişi daha var, 3 kişi daha var yerde. Ben resledim.
Biliyorum biliyorum.
3 kişi değil, bayağı kişi var şu an. Bizim main base'in oradalar. Öldü.
Solum var bu ne?
Bir daha düştü. Ananı sikeyim, mermim yok.
Beni ne vurdu?
Adam vurdum.
Side'da bir, side'da da.
Tam E'yi aldık geri. Ben A gidiyorum. A
Burayı aldık. Şu an şeyim yok, teçhizatım yok.
Araç geliyor sana doğru. Araç geliyor bir tane.
Tamam, bu sefer bir şey yapamadı.
İyi buldum onu.
Geliyor bir şey geliyor.
Allah ya.
Araba geliyor sana doğru.
Patlattım.
Nice.
Lan arkadan.
Arkamdaymış ya.
Aman koyayım.
A gitti. A gitti. Savunamadık A'yı.
Diyeceğim.
İndim ben yine arkada tamir ediyorum seni. Önünden. Gunner kimse öne baksın.
Bakıyor bakıyor. Gunner iyi şu an.
Tamam. Tamir ediyorum.
Sniper alacağım ya dur.
Tamir ettim. Devam edebilirsin. Tamir ettim. Aa gördüm.
O 93 yedi, ben 105 yedim amına koyayım.
Kanka yemin ederim M4 ile daha fazla hasar veriyorum şu toptan.
Oğlum adam 93 yedi, ben 105 yedim.
Kalk.
Aynısı.
Öldür onu. Kalk öldür onu.
Öldü, öldü orospu çocuğu.
Öldü. Helal lan.
Bir daha 73.
Bak adam diyor ki nice tank play diyor bak. Duyuyor mu kahve bak. Heh, at sitesini bas bas bas.
GG.
Bitti GG.
Aldım.
Önümde lan adam.
0 kill. Bu ne? Spam ol yanıma spam ol.
Tankla yüzde amına koyayım.
Kanka işaret.
D'den E'ye gidiyor.
Öldü biri. Burada kahve.
E'de.
Görmüyorum oğlum. E'de ne demek ya? İşareti yok mu bu adamın ya?
Vallahi E'de doğru gidiyor. Gidiyorum bekle. E'ye doğru gidiyoruz şu an.
Öyle bir şey oldu.
Keybind'i ters atamışım.
Bekle sakin. Tank nerede? Tank nereye gitti? Patladı mı ki tank?
Ay sniper.
Ya Keybind'ini sikeyim ya.
J'dam attı bir yere adam.
Tamam. İlk kill.
Önünde önünde.
3 kişi var önünde.
Bekle, bomba atacağım.
Ananı sikeyim, demire çarptı.
E'deki anti-air'i bir vuramadınız ya.
Şu an E'ye giremiyoruz ki, zorluk çekiyoruz. Sniper'lar var. Oğlum oyunda hile yok. Nasıl direkt report cheat diyorlar ya.
Yanlışlıkla flare attım.
Helikopter.
Ya yine 87 sikeceğim ama gerçekten yeter la.
Düştü lan helikopter şey.
Aa, 380 var.
Ben de onu vurdum da.
Tank var.
Kanka. Sıkıldım. Sıkıldım. Anti-air'lerden sıkıldım amına koydumun oyununda.
La geri çeviriyorlar adamlar. O ne oğlum, her yerden sniper bakıyor lan. Adamlar geri çeviriyor. Bizim tank bir bok yapamıyor.
Ne oldu am?
B'ye sallasana.
Sniper. Orospu sniper.
Şuraya şöyle gireceksiniz ya, şu amına koyayım beynin içine gireceksiniz ya amına koyayım.
Bu adam geldi yandan. Sniper bir tane düşürdüm de.
O ne oğlum? Onu sikeyim.
Orospu çocuğu geldi.
Gitme gitme gitme. Aptal seni, gitme. Gitme geri zekalı, gitme. Abi inanılmaz şu an sinirim ya, amına koyacağım ya.
Ne oldu, helikopter mi çaldılar yine?
Abi helikopter değil, adamın önünde koskocaman C4 var burada diye işaret çıkıyor. Adam inatla C4'ün üstüne sürüyor. Alıp döveceksin ya bunları.
Göremiyorum ki buradan, göstermiyor.
Vurdum yine. Mermim bitti. Hadi. Patladı. Sen mi patlattın?
Bravo.
Helal olsun.
Yok aman.
Yok şey. Kapı patlatmış.
Artık.
Adamlar geri çeviriyor. Nasıl lan? O kadar şey aldık. D gidiyor.
O da öldü.
Kaç tane var?
64 vurdum, öldü.
Aa vurdum lan. Yo vuramamışım. Havada patladı.
Ananı sikim, vuramadım.
GG yendik. Basitti.
Ay yeter amına.